Serkan Tatlı Tuzlu'ya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herzlich willkommen. Bugün muhteşem bir tarif var sırada. Bugün Kıbrıs tatlısı yapıyoruz. Hep beraber Kıbrıs'a gidiyoruz. Haydi o zaman sizler de kalkın benimle mutfağa gelin. Ben de gereken malzemeleri size vereyim. Haydi o zaman. Für die deutschen Zuschauer ab sofort mit deutschen Untertiteln. Die ganzen Gerichte könnt ihr auch mitkochen. Ich würde mich freuen, wenn Sie mich abonnieren würden. Danke! Malzemelerimi hazırladım. Malzemelerimi vermeden önce lütfen fırınınızı yüz altmış derecede ısıtın. Bu çok önemli kekimiz için. Malzemelere geçiyoruz. İçin gereken malzemeler üç yumurta, yarım çay bardağı şeker, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir çay bardağı iri çekilmiş ceviz, bir çay bardağı Hindistan cevizi, bir, e, çay bardağı dolusu galeta unu, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya. Muhallebi için gereken malzemeler üç su bardağı süt, yarım çay bardağı şeker, yarım su bardağı nişasta, bir poşet krem şanti veya krem şantiniz yoksa bir, e, e, poşet, e, bir çay bardağı sıvı krema. Ben ayrıca Sahnesteif kullandım. Türkiye'de bu var mı bilmiyorum. Bu kremayı sertleştirmek için bir toz ama gerekli değil. Şerbet için gereken malzemeler bir buçuk su bardağı şeker, iki su bardağı su, bir tatlı kaşığı tarçın. Bunu atmak mecburiyetinde değiliz, değilsiniz ama tadı daha güzel olur. İlk önce şerbetimizi kaynatıyoruz. iki su bardağı suyumuzu, bir buçuk su bardağı şekerimizi ve tarçınımızı kaynatıyoruz. Şerbetiniz kaynadıktan sonra on beş dakika saatinizi tutuyorsunuz. Ondan sonra ateşten alıyorsunuz. Yani kaynadıktan sonra daha bir on beş dakika gerekiyor. Kekimiz için üç yumurtamızı ve şekerimizi iyice çırpıyoruz. Köpürenene kadar. Yani şöyle bir üç dört dakika kadar. Evet, yumurtanız bu kıvama geldiğinde cevizinizi, galeta ununuzu, sıvı yağı, Hindistan cevizini Vanilin ve kabartma tozunu katıyoruz. Ve bir iki dakika daha çırpıyoruz. Evet, ben dörtgen cam borcam tercih ettim. Ee, yağladım içini iyice. Lütfen siz de iyice yağlayın. Ve harcımızı borcanın içine döküyoruz. Sakın kek harcı aa, çok az oldu demeyin. O kabaracak arkadaşlar. Çünkü üzerine daha muhallebi gelecek. Gözünüze az gelebilir. Ondan sonra bu şekilde dağıtın. Evet, kek harcımızı otuz dakika fırına veriyoruz. Kekim yaklaşık otuz dakika fırındaydı. Çıkarttım. İlk sıcaklığı gitti. Yani şöyle fırından çıkarttıktan sonra iki üç dakika bir ilk sıcaklığı gittikten sonra şerbetini üzerine dökebiliriz. Şerbet bu arada tabii ki soğudu. Şerbet soğuk olması gerekiyor. Bütün şerbeti üzerine dökün. Muhallebimizi yapmaya geçiyoruz. üç su bardağı sütümüzü tencereye dökelim. Şekerimizi ve nişastamızı ve kaynayana kadar iyice karıştıralım. Muhallebimizi sürekli karıştıralım. Yoksa tomburcuklar olur. <laughs> Tomburcuk muydu? Neydi onun adı?
Topaklanma.
Topa. <laughs> Tomburcuklar. Toparlamalar neydi?
Topaklanma.
Topaklanma olurmuş. Tomburcuk. Tomburcuklar gelirim giderim. Yemek yapmak, kek yapmak, pasta yapmak aşktır. Hani bazı kadınlar var. Böyle yapıyor. Öyle yemek olmaz. Şarkı okuyun, göbek atın, sevinin, güzel şeyler yapıyorsunuz, güzel şeyler yiyorsunuz. Evet, muhallebim bu arada oldu. Altını hemen kısıyorum.
Ve hatta çekiyorum, yoksa üzerime sıçrar ve yanarım. Yanarım, yanarım, ateş nerede yanarım. Evet, şu şekilde olacak. Niye ben bu kadar bağırıyorsam? Sıvı kremamızı ve sertleştiriciyi, krema sertleştiriciyi de içine atıyorum. Ve devam karıştırıyorum. <laughs> Aklıma bir şey geldi. Bazı kadınlar da şunu böyle şey derken şöyle bütün vücutları, tabii benim rahmetli anneannem nurlar içinde yatsın. Böyle. <laughs> Bakın şu kıvamda olacak. Çok güzel bir kıvam aldı. Muhallebimin de ilk sıcaklığı gitti ve harcın üstüne döküyoruz. Ve üzerine Hindistan cevizi serpiyoruz. Bolca. Ve iki saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Tatlım üç saat buzdolabında dinlendi. Dilimledim şu an ve süslemesini yapıyorum. Üstüne tuzsuz Antep fıstığı, Antep fıstığını süslüyorum. Evet, bir dilim aldım. Şöyle bir göstermek istiyorum yakından. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Muhteşem. Eğer ceviz seviyorsanız muhteşem bir tatlı. Hindistan cevizi de var üzerinde.